Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya başladım. Başlamak için biraz ilerlemesini bekliyordum. Bir anda Nora doğurmaya karar verdi. O yüzden Nora ile beraber doğuma gideceğiz. Ve ne yazık ki e, interneti bağlatamayacağız bu durumdan dolayı. Siz burada Nicholas'ı görmeyi verin. E, Kyle'la beraber gidelim istiyorum ben. Çünkü yani tek arkadaşımız Kyle. Evet, Kyle'la beraber hastaneye geldik. Ona bir teşekkür edelim. Doğum esnasında teşekkür etmeyi düşünmem de çok iyi. A, Kyle gitti. Neden? E, doktorumuzu seçelim. Keiko bizi doğurtsun.
Shanisi go.
Kıyamam ya. Çok ağrı, acı çekiyor bu doğum modu sayesinde.
Venerio.
Korkuyor da, kıyamam ya. Zaten hasta olduğu için bir şey olacak diye de korkuyor. Bu arada biz erken doğuma gitmişiz. O yüzden Nora çok korkuyor. Ben ilacını verdim ama yapacak bir şey yok. Bu komplikasyonlardan dolayı Nora hemen e, doğuma alındı. Bu arada Nora erken doğuma gitmiş ve çok korkuyormuş bu yüzden. Ama çok da heyecanlıymış çocuğuyla tanışacağı için. Umarım bir sıkıntı olmadan çocuk doğar da Nora da artık rahatlar.
Oh, Lemfi. Enaru.
Evet. Doktor hanım nedir durum? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Shemul.
Ay kıyamam.
Mana Jasapa.
Bu arada bu mod bayağı gerçekçi. Hadi.
Quex. Narfa Dernoa.
Çocuğumuzu bize ver. Bunları gördükçe insan daha da korkuyor. Aa, bir oğlumuz oldu. Adını ne koyacağım biliyor musunuz? Adını babasının anısına Nick koyacağım. Çünkü yani Nora şu an psikolojik olarak da iyi değil. Nora ve Nicholas'ın bebeği Nick dünyaya... Aa, bunu, bunu görmemiştim.
Oh, the king.
<laughs> Moda bakın be, ne kadar da gerçekçi.
Oh,
Çocuğum çok tatlı. Neymiş annesinin bebişkosu.
Swibib. Oh.
Her ne kadar erken doğuma girsek de Nora ile beraber gayet mutlu şu anda. Sadece acısı var. O da geçecek zamanla. Yalnız Nora e, nasıl bu iki çocuğa birden bakacak tek başına onu bilmiyorum. Belki bir bakıcı tutarız. Sonuçta para kazanabiliyoruz. Bir dadı tutabiliriz çocuklarımıza bakması için. Çünkü tek başına olması gerçekten zor. Kyle da kaçıyor sürekli bizden. Birisi yorumlara yazmıştı işte Kyle bu aralar yok şüpheli diye. Gerçekten de şüpheli. Kapımıza çok güzel bir sim gelmiş. Saçı biraz tuhaf ama kendisi çok güzel. Nora da hani merak ediyor acaba Nicholas'la ilgili bir haber mi var diye. Ne?
Me borf. So so.
Ne oldu? Niye herkes bana aşıkmış gibi davranıyor?
And go.
Yukarı kata bir gidip bebeğimize bakacağım. Bebeğim nerede? Bebeğim. Tamam, yatak odasındaymış. Beatrice yeni kardeşiyle tanışıyor. Yeni kardeşi olduğu için mutluymuş. Hayret, kıskanmadın onu. Ona dertlerini anlatıyor. Çok yorgunum, çok uykum var. Keşke ben de senin gibi hep yatsam <laughs> falan diyor. Sonra Beatrice gitsin madem uyumaya. Ne güzel yatağı var. Gitsin uyusun. Annesi de birazcık kendine baksın, kendine zaman ayırsın. Ne yapıyorsun? Cookie de böyle yapıyor. Tuvaletten su içemezsin. Keşke bu oyunda da tuvalet kapağını kapatma olsa. Yani çok ayıp Püskevit. Bes bizi arıyor. Ne istiyorsun canım? Ee, çok güzel bir fikrim var. İş fikrim var. Bana bin simoleon verir misin? Verelim ya. Neden vermeyelim ki? Nora verirdi. Allah'ım, tuvaletin nesini merak ediyorsun Püskevit? Bu arada bizim kızın çok ağrısı var. Bebek burada ama gerçekten çok acı çekiyor. O yüzden birazcık dinlensin istiyorum hazır çocuk uyuyorken. Biraz uyusun. Ay kıyamam, Püskevit Beatrice uyurken onun başında bekliyor. Hadi uyan da oynayalım artık diye. Sen de uyu bebiş. Herkes dinlenecek. Kyle bizi arıyor. Mila ile Mila'ya çok aşığım. Gerçekten bizi doğumda bırakıp Mila'yla buluşmaya mı gittin? Erkolar kapatılsın. Bu arada ben e, Nora uyandığında bir dadı tutacağım. Umarım bu arada Bess yatırımını tutturur da bize geri para öder. Ah, paramız bitecek. Neyse, faturaları ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Dadıyı da sonradan tutarız. Beatrice uyanmış. Annesini uyandırmaya gitmesin. Kafasını dağıtalım. Kabus görmüş. Böyle bir C C var. Ee, simler kendilerine makyaj yapabiliyor bakın. Çok tatlı. Şu animasyona bakın, yiyeceğim suratını. Şebek ya. Sonra suratında böyle saçma sapan makyajlar oluyor küçükken. Bakın. Allah'ım korkutucu. Bilmiyorum önceki bölümde yapmış mıydım. Bayağı bir uzun zaman oldu bölüm çekmeyeli ama evde inşaat vesaire vardı. Biliyorsunuz Temmuz'da düğünüm var. Onunla uğraşıyordum. O yüzden birazcık çekemedim video ama bundan sonra çekeceğim. Şu oyuncakla da oynayalım. Sonra püsküvitle oynayalım. Bizim uyanmamızı çok bekledi. Ona sarılalım. İşte ben çok korktum falan diye böyle anlatmaya çalışsın Beatrice. Ee, bu Panda Sama'nın Toddler oyuncakları diye bir modu var. İşte küçük C C'ler var. Bunlarla çeşit çeşit oyunlar oynayabiliyorlar. Bunlar da simlerin yeteneklerini etkiliyor.
Böyle dizmeye falan çalışıyor. Bir tane de şurada bir oyuncak vardı. Arabayla oynayabiliyor ve basketbol oynayabiliyor. Gayet tatlı, böyle farklı oyuncakların olduğu güzel bir mod. Bisküvit uyudun mu bebişkosu? Ne oldu sana ya? Şapşal. Bisküvit de oynayalım biraz. Kızım <laughs> ters dizdi. Mantık seviyesi düşük olduğu için ters diziyor, görüyorsunuz. Hayvan bizden korkacak. Ya çok tatlılar. Şunlara bakın. Yalıyor kızımı. İnanılmaz tatlı bir fotoğraf olacaktır. Şunu şöyle çekelim. Çok tatlı ya. Beatrice'e bayılıyorum. Çok tatlış bir kız. Ama hala çok mutsuz. O zaman birlikte oynayın. Taklit etsene bakayım Beatrice Püskevit'i. Bebek de uyanmış. Nick. Annesi de kalktı. Neden kalktın? Faturaları ödemek için kalktı. Kıyamam ya. Bizim evden de bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü bu para bize pek yetmeyecek. Sen iyi durumda mısın bebiş? Öpelim birazcık Nick'i. Ona sarılalım.
Oh, Wibanubu.
Dadı tutabiliyoruz. Dadı tutalım ya. Ama biraz para kazansak iyi olabilirdi.
Yeah. Uniter. Oh, Gwimba.
İşe gitmemiz lazım kesinlikle. Allah'tan işten çok para kazanıyoruz. Tipe bak salak.
Oye.
Gel şununla da oyna biraz.
Oh,
Uykun var ama. Ha, korkun geçmiş. Birazcık daha oyun oyna, sonra iyice yorul, sonra git uyu. Püskevit de birazdan uyuyacak. Allah'ım tipini yerim senin. Sen basket mi oynuyorsun? Çok tatlı ya. Çok güzel oyuncaklar. Animasyonları biraz tabii oyununki kadar akıcı değil ama bence tatlı. Annesi çocuğunu besliyor. Nora kendine böyle karnabaharlı güzel bir yemek hazırlayacak. Sebzeli, düzgün beslensin. Çünkü biliyorsunuz ilaç kullanıyor. Ee, hamilelik süresince sıkıntı yaşadık. Zaten onuncu seviye yeteneği güzel bir şeyler hazırlar diye düşünüyorum. Sebzeli taco yapmış. Güzel. Bunu koyuyorum dolaba. Yapamadı. Bir moda bakarım tekrar. Buzdolabımız da kokmuş bu arada. Bozulanları temizleyelim. Karnımızı doyurduktan sonra Beatrice için de yemek hazırlayalım. Buraları da temizliyoruz. Aa, kıyamam. Nicholas'ın çirkin çorbası. Onun son şeyiydi. Yeme onu ya. Kendi kendine anılarını tazeliyor. Ne yapsın? Beatrice Nora'yla arkadaş canlısı olmak istiyormuş. Bebişimize de verdik. Kardeşi hakkında birazcık sevinsin. Anne, kardeşim var, bebek. İnga inga falan.
Aha.
İşte Beat şey Nora da desin mutlu musun kardeşin olduğu için? O da desin ki çok mutluyum. Bir an önce büyüsün, kalksın yataktan da oynayalım. E, birazcık sert olduğu için Nora düşünüyorum. Şimdi sert mi olsam, nasıl büyütsem bu çocukları diye tam emin olamıyormuş. Aa, bakın Beatrice'ten kardeşi hakkındaki söylediklerini dinlediğimiz için çok hoşumuza gitmiş. Bu çok tatlı gelmiş bize.
Smetzel.
Eliz'i mi bu?
Rishon.
Nick'in.
What about?
Allah'ım Nick'in Eliz'i çok tatlı.
Besh. Bishi. Bibi Yamasprada.
Şuraya Nick'in doğum belgesini de koyalım. Bunlar ne? Bunlar örnekler. E, sen vitaminlerini al da bir aksatma.
Shmezhel Clip.
Kitap okuduktan sonra vitaminlerini alsın.
Yiglawoosh.
İlaç içmiyoruz.
Sivdo Hebene.
Okey.
Floopy Aspa.
Beatrice'e kitap okuyacaktım ama Beatrice uyudu. Evin hiçbir yerinde tezgah yokmuş gibi banyoda kendine kahvaltı hazırlamaya karar verdi. Bugün birazcık evi temizleyeceğiz. Çocuğumuz gece bir kere uyandı. Onu besledik. Altını falan temizledik. Şu an gayet mutlu. Beatrice uyuyor hala. Bir sıkıntısı yok gördüğünüz gibi. Ee, Nora da burada kendine kahvaltı hazırlayacak. Altına yapmazsa. Cooking'i seviyormuş. Yani bir zahmet onuncu seviye yeteneğin var. Sevmeden nasıl onuncu seviyeye geldin derler insana. Neyse ben etrafı temizledim. Şunu da sen atıver sonrasında. Ee, bebişim onu sonra yerdin. Tuvaletini mi yapsaydın önce altına yapmamak için? Püskevit geldi. Yürüyüşe gitmek istiyor. Kıyamam ya. Yürüyüşe de gitmemiz lazım. Hemen kahvaltısını etsin. Tamam bebişim, yürüyüşe gideceğiz. Söz. Yani artık bir dadı tutmamız gerekiyor. Çünkü hani köpüşün de ihtiyaçları var.
Oh, no me.
Evinde ihtiyaçları var. Hepsine birden yetişemiyor. Yapacak bir şey yok. Hani son paramızla da olsa bir dadı tutacağız. Butler mı tutsak? Dadı mı tutsak? Butler çok pahalıymış. Dadı tutalım ya. Bir dadıları olsun. Diğer şeyleri biz yaparız. O kadar yoğun ki tuvalette arıyor dadıyı.
Spadrobo. <laughs> Shunik. Tuni.
Ee, hemen şöyle kıyafetimizi bir değiştirsek keşke.
Nardvish. Isabdip.
Hani dadıyı bu şekilde karşılamasak mı? Noracığım. Ee, bunu yaptıktan sonra internet için aramamız gerekiyor bir de. Gördüğünüz gibi dün evde olmadığımız için iptal edilmiş. Nora da bayağı kilo almış bu arada. Baksanıza şunun popişine.
Yozip.
Dadımız geldi bu arada. Vampir mi acaba bu? Tatlı biriymiş.
on on iki arası gelsin. İnternetçilerde. Evet, dadımız Nick'le ilgileniyor ama çok profesyonel gözükmüyor. Küçük baykuşçuk ağlama falan diyor ama bilemedim. Umarım iyisindir. İyi, umarım iyi bir dadısındır. Bir gidip dadıyla tanışalım, bir görelim onu. Ay oy. <laughs> Çocuk ağlamaya devam ediyor. Sen emin misin dadı olduğuna?
Arogaba.
Bakayım ne sıkıntılıymış.
Ooh.
Çocuğu yokmuş. Yani kendini çocuklara vermişsin ama işte hayatımı çocuklara adadım. Çocuğum yok ama sizin çocuğunuz benimle güvenli ellerde. Göreceğiz nesin orada. Nora birazcık şey. Aa, sosyal olarak bir tuhafmış bu kadın. Don Lotario bizi arıyor. Sence arkadaşça zaman geçireyim mi Luca'yla? Geçir. Allah'ım, herkes birbiriyle zaman geçirmek için bir, bir, beni arıyor ama kimse demiyor beraber zaman geçirelim mi diye. Şimdi Nick'i burada bırakıp e, kısa bir yürüyüşe gideceğim ben Püskevit'te.
Oh, Nubu Amu.
Beatrice de kalkmış ama Dadı'ya gidiyor. Ona şarkı söylemeye. Güzel. Sevdi herhalde Beatrice Dadı'yı. Güzel.
Yadabu. <laughs>
Hadi bakalım Püskevit. Biz seninle birlikte yürüyüşe gidiyoruz. O da bizim bebeğimiz. Onunla da ilgilenmemiz lazım. Siz kısacık yürüyüp gelin. Halledeceğiz. Evet. Noralar yürüyor evin yakınlarında. Beatrice konuşmayı öğrenmiş. Güzel. Kadının geldiği gün konuşmaya başlamamız çok hoş. Bu arada Nick'in doğum günüymüş. Çünkü toddler'a bakmak bebeğe bakmaktan bence daha kolay. Evet, internet için gelmişler. O yüzden hemen köpüşü bırakıyoruz. Eve koşuyoruz. Adam kapıda kaldı. Koş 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 Nora.
Uh-huh. Zamoya.
Ya abi. Nora eve gidene kadar interneti yine kuramadık. Şaka gibi gerçekten. Nora Beatrice yıkıyor ama hala birazcık mutsuz. Sırtı falan ağrıyor. Görüyorsunuz mulletlerini. İşte nasıl yetiştireceğim ben bu çocukların hepsini falan diye düşünüyor. Ama bir şey olmaz, bak büyüdü bile. Evet, küçük Nick'in büyüme vakti geldi. Solucan bir bebek olsun Nick. Ay çok tatlı bir bebiş. Doğum lekesi de var. Nick'ciğim. Annesi yesin mi seni?
Ah, Nopsa.
What is that? Banana noob.
Beatrice bakayım kardeşle neler yapabiliyor. Şarkı söylesin ona. İyi ki doğdun Nick.
What is that?
İyi ki doğdun.
Banana.
Annesine de desin ki anne bu prenses olmadı. Anne bu bozuk. Hani prenses yapacaktın? Dadı gitti. Evet, dadımız yüz kırk bir smelliğini aldı ve gitti. Umarım koyabiliriz bebeği ya. Abi neden koyamıyoruz? Niye bu kadının ayaklarına yapışıyor bu bebekler? Beatrice sen de gel burada oyna. İşte ben de prenseslerle oynamıyorum sadece diye bir anda Beatrice arabalarla oynamaya başlasın. Şuradaki şeylerle de oynayabiliyor mu? Oyun hamurlarıyla oynayabiliyor sanırım. Ama önce arabalarla oynasın. Neden beşiklere koyamadığım hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. üç yüz kırk iki smelling geldi. İş yerinden herhalde. İyi iyi gelsin, güzel. Bizim nerede bitkimiz vardı, biz onu sulayacağız. Ay bir sürü kelebeğimiz var. Bunu sulayalım. Bu neymiş ki? Ha, çöp bitkisi. Şimdi alalım, satarız. Kelebekleri toplayabiliyorsak kelebekleri toplayıp satalım. Kyle bize hediye getirmiş. Senin için çok özel bir hediyem var. Gel lütfen, ne getirdin? E, çok iyi bir arkadaş olduğun için teşekkür ederim falan diyor. Üç tane kelebek yakaladık bu arada. Helal be bize. Şunları satayım. Şunu çöpe atayım.
Reek Poshima? Oh, Tinkwell.
Hoş geldin Kyle. İşte şey diyor, özür dilerim. Kız arkadaşım aradı, aniden gitmem gerekti. Öyle gitmem uygun değildi falan desin. Hani zor durumda olduğunu biliyorum, sana bunu yapmam hoş
No.
Quexi.
olmadı desin.
Darzidoba.
Kyle da desin ki hani, ay, Nora da desin ki sorun yok canım ya, ne yapalım. Herkesin hayatı devam ediyor sonuçta. İşte Nick doğdu, büyüdü sen gelene kadar.
Infahep.
İdare ediyorum. Dadı tuttum bir tane
Eba.
Slufa Clave.
yetişmek için. Çünkü biliyorsun yetişilmiyor gerçekten.
Yabasani.
Yapacak bir şey yok yani.
Eltra Baragaba.
Kyle'la en iyi arkadaş olalım bari.
Yipsies.
Yani Kyle bizi seviyordun sözde. Hemen bir kız buldun, bizi sattın ama neyse, yapacak bir şey yok.
Mister Lafana.
Kyle'cığım ben bir Beatrice'e bakayım, senin hediye vereceğin yok diye Nora yukarı çıktı. Beatrice oyun oynuyor ama gayet tatlılar. Çocuğumuz da uyuyor. Nora ne alemde?
Ailesiyle olmaktan dolayı Nora mutlu ya. Sadece doğum sonrası birazcık acı çekiyor. Bir şey diyeceğim. Kelebeklere bir bakabilir miyim yakaladıklarını? Ay çok güzel. Şunların iki tanesini satalım. dört simoleon'muş bu arada. Ne kadar canice bir iş yaptığım dört simoleon için. Ee, şey diyelim, bu seni koruyacak, işte geceleri korkmayacaksın artık kızım, bu kelebek seni koruyacak diye bunu e, kızımızın odasına koyalım istiyorum. Bu arada gidiyormuş Kyle. Kyle bize Gummy Bear Pancakes vermiş. Aa çok tatlı. Beatrice çok tatlı bir kız ya. Hemen bebişko bırak, uykun gelmiş yine senin. Hemen uyumaya git. Kardeşin de zaten burada uyuyor. Maalesef çözemedik bunu. Nora ne yapıyor? Nora da bence uyumaya gitsin. Tuvalete gittikten sonra. Çünkü uyku zamanı gelmiş onun. Kyle'ı gördüm ben az önce. Ve Kyle gitmemiş diye yorumladım. Evet Kyle gideceğim dedin. Niye gitmedin? Gitsene. Neyse gidiyor herhalde. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Çünkü çok fazla ilerlemek istemiyorum bu bebekle ilgili problemi çözmeden önce. Diğer videoda da aynısı olmuştu. Burada daha çok olmuştu. Burada birkaç modu sildiğim için herhalde birazcık daha az problemli geçti bölüm. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.